Değerli muhtarlarım, değerli Muhtarlar Dernek Başkanım, İlçe Yönetim Kurulu üyelerim, Kadın Kolları Başkanım, Gençlik Kolları Başkanım, kıymetli misafirler, değerli halcılarım, hanımefendiler, beyefendiler. Toplantımız Selçuk kardeşimizin Kaynarca Belediyesi Başkan aday adaylığı için burada toplanmış bulunuyoruz. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyor. Sevgi, saygı ve saygı ile sizleri selamlıyorum. Bizim teşkilat olarak düşüncemiz net. Biz tüm aday adaylarına eşit mesafedeyiz. Tüm aday adayları bizim için değerli ve kıymetli. Aday adaylarımızın çokluğu bizlere zenginlik katıyor, kıymet veriyor. Bu da AK Parti'mizin ne kadar değerli, kıymetli olduğunu gösteriyor. Ben Selçuk kardeşime kendini ifade etmek için sözü ona veriyorum. Buyur Selçuk Başkan.
Sayın İlçe Başkanım, Kadın ve Gençlik Kolları Başkanım, kıymetli yönetim kurulu üyelerimiz, Muhtarlar Dernek Başkanımız, abilerim, ablalarım, kıymetli kardeşlerim, çok değerli hemşerilerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İlçemizin bir evladı olarak küçük yaşlarda başladığım siyaset yolculuğumda yepyeni bir adım atmak üzere huzurunuzdayım. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından Türkiye'de artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak cümleleriyle kurulmuş olan AK Parti'mizin kuruluşunun ilk yıllarından itibaren karınca kararınca partime, ilçeme ve şehrime hizmet gayesinde oldum.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin. Kaynarca İlçe Gençlik Kollarından bu yana başlayan serüvenimizde birçok farklı kurum ve kuruluşta görevlerde bulundum. Son olarak işim sebebiyle Ankara siyasetini ve bürokrasiyle tanıma fırsatı buldum. Siyaset sahnesinin tozunu yutmuş Kaynarcalı olmakla her zaman gurur duymuş bir kardeşiniz olarak edindiğim tecrübelerle birlikte güzel ilçemize hizmetin tam da vakti olduğunu düşünerek AK Parti'mizden belediye başkan aday adaylığına başvurumu gerçekleştiriyorum. 20 yılı aşkın süredir hizmet ve eser siyaseti üreten AK kadrolarımız, Türkiye yüzyılının vizyonunun mimarı, Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde kutlu yolculuğuna durmaksızın devam edecektir. Bizler de Sayın Cumhurbaşkanımızın davasını kendine vakfetmiş fertler olarak nerede olursak olalım önce milletimiz ve memleketimiz için canla başla çalışmalarımızı sürdüreceğiz.
Bu yolculuğa çıkmadan önce ilçemizin dört bir tarafında hemşerilerimizle bir araya geldim. Aday adaylığımla ilgili süreci bizzat Kaynarcalı hemşerilerimizle istişare ederek yürüttüm. Sahada aldığımız olumlu referans ile yola revan olmaya karar verdim. Doğup büyüdüğüm, ekmeğimi kazandığım, bulunduğum her platformda temsil etmekten onur ve şeref duyduğum sevdam Kaynarca'ya hizmet etmeyi canı gönülden istiyorum. Rabbim Kaynarca'ya layık bir şekilde hizmet edebileceksem bu görevi yapabilmeyi nasip etsin bizlere. Kaynarca'mız için aldığımız bu kararın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bugün burada beni yalnız bırakmayan başta değerli eşim ve çocuklarım olmak üzere aileme, büyüklerime, küçüklerime, kıymetli arkadaşlarıma, siz değerli abilerime, ablalarıma, herkese çok teşekkür ediyorum. Kaynarca için hazırız, kararlıyız diyorum. Rabbim utandırmasın inşallah.
Bir daha alalım. Kapalı şey yapalım. Dışarı çıkalım. Evet, çekiyoruz. Bir daha alalım.